Tuğçe Gelin çeyizi için iki oda dolusu demekte haklıymış. Gerçekten de gelinimizin çeyizi iki ayrı odaya anca sığdı. Tığ ve şişle örülmüş yün şallar, yelekler, gelinimize kayınvalidesinden hediye bakır kakma tepsi, her biri oyalarla bezenmiş yazmalar, kaneviçe nakışlı renk renk seccadeler, inci ve nakışla süslenmiş bohça örtüsü ve gelinimizin annesinin Anadolu motiflerini işlediği nakışlı seccade, çeyizin kıymetlileri.
Tuğçe gelinin çeyizlerini serdik, serdik, serdik. Yetmedi, yan odaya da serdik. İki oda çeyizle Tuğçe gelin gelin evinde. Vallahi hanımlar çok çeyiz var.
Evet.
Yani gerçekten dizerken yorulduk. Çok çeyiz var.
Bana göre az Aslı ablacığım.
Az mı?
Az.
Ne diyorsun?
Benim 5 odayı ben de 2 odaya sığdıracağım. Aynen.
Vay, duydun mu Tuğçe?
Bizim de iki oda değil canım. Biz de beş odayı iki odaya sığdırmak zorunda kaldık.
Keşke serseydin o zaman.
Gizem gelin iddialı çıktı.
Ben her zaman iddialıyım, başında söylemiştim.
Vallahi.
Çok merak ediyoruz Gizem Hanım'ın evini.
Değil mi?
Evet.
Ama burada önce Tuğçe'nin çeyizini konuşalım bence.
Bravo, aferin.
2 oda dolusu çeyiz diğer arkadaşlarımın gözünü boyayabilir ama benimkini asla. Bende 5 oda dolusu çeyiz var ama korkutmamak için biraz küçülteceğim.
En favori parçanı bana göster. Ben şuradan <laughs> gözüme ilişti güzel bir şey.
En favori parçam şöyle. Bunu çok yeni bir zamanda yaptı. Kayınvalidemle yaparken hatta beraber bana tel sarma oluyor.
Tel kırma değil mi o? Tel sarma.
Bana bu işi de öğreterek yaptı.
Evet.
Yani o yaptı aslında, ben bu işi öğrenmiş oldum.
Aa, ne kadar güzel. Kim dedin?
Kayınvalidem.
Helal olsun. Kayınvalidene sevgi selamlar olsun. Ay ne maharetli kayınvalideler var ya. Dün seninki, bugün Tuğçe'nin. Çok güzelmiş hayatım. Başka neler yaptı senin için?
Şöyle kayınvalidem Brezilya nakışından havlular yaptı.
Gösterir misin elini alıp yakından?
Tabii. O kaneviçeyi de kayınvalidem yaptı.
Kaneviçeye bayıldım. Nedir bu? Bir açsana ablacığım.
O bir bohça.
Heh.
Bu her işi barındıran bir havlu.
Bakar mısınız? Bu gerçekten sanat eseri.
Bütün işler var bunda. Yani el işi öğrenmek isteyen herkes bunu bu havluda öğreniyor. Bu deseni kayınvalidem tasarladı, çizdi. Sonra bütün el işlerini yaptı.
Aferin ya. Ay çok güzel. Sibel Hanım, ellerinize kollarınıza sağlık. Bu tesbihleri de mi o yaptı?
Evet, o tesbihleri de o yaptı. Tel kırma tesbih diye geçiyor. Bu da iğne oyası.
Bakar mısınız?
Bu gelin tacın galiba.
Vay
Evet, gelin tacı.
Ama gelin tacı bir çeyiz değil ki.
vay vay.
Çeyiz evlenmeden önce <clears throat> yapılan şeyler.
Sonuç olarak
Evlendikten sonra değil tatlım.
düğünden önce alınan bir şey sonuç olarak. Düğün günü alınmıyor.
Ama olsun.
Prenses gibi oldu.
Sana da iyi yakıştı.
Yani görmenizi istedim. O çeyiz olmayabilir.
Şu taç bütün gelinlerime çok güzel yakışıyor gerçekten. Şurada işli havlular mı onlar?
Evet.
Tabii ki.
Uzanabilir misin? Bak hiç... Ah. Evet, onun altındaki krem rengi var. Mor var.
Ben hepsini alayım şöyle.
Ha, dur ben bir dakika uzanacağım. Şunu merak ettim.
Şunun işinin güzelliğine bakın.
Onun takımı da çok güzeldi.
Bakar mısınız?
Evet.
Aynen.
Muazzam.
Şurada bir takımı var.
Bunlar bohça takımlarım. Kayınvalidem benim için nişanımda yapmış ve bana
Çok güzel değil mi?
Evet, bunlar güzel.
hediye etmiş.
Ha Zeynep?
Güzel. İğne oyaları falan
Çok
Benim şu tepsi
güzel.
nefis.
çok ilgimi çekti. Bunu kim yapmıştı acaba?
Bak yavrum.
Bunu kimse yapmadı. Bunu kayınvalidem Gaziantep'ten bana şöyle oluyor. Bizde Bursa'nın adetlerinde kandillerde gittiğinde kayınvalideniz seni eli boş göndermez.
Hı.
Bu bana kayınvalidemin kandilde hediye ettiği bir tepsi. Bu bizde adettir.
Hı.
Eli boş gönderilmez.
Kandilde.
Bu da el işi bir tepsi olduğu için onu da çeyizimde saklıyorum. Hatta kullanmaya da kıyamıyorum aslanım. O yüzden bugün bunu da sunmak istedim.
Bence kullan, kayınvaliden gördükçe bence memnun olur. İşte hani kullanılabilir çeyizlerden bir tanesi bu.
O tepsi de biraz hoşmuş. Onu da beğendim. Gümüş tepsi galiba.
Bu tepsi, bu benim annemden kalan tarihi bir tepsi. Gümüş tepsi.
Evet.
Yani parlatmaya falan artık kıyamıyorum. Çünkü hasar alacak diye korkuyorum. Birkaç kere parlattık, sürekli kararıyor.
Hı.
Bunu saklıyorum. Çok nadide bir eser olduğunu
Şöyle
Çok beğendim.
düşünüyorum.
gösterelim. Evet.
Onu da saklıyorum. O da benim çeyizim.
Şu takımı gösterelim.
Pike takımı.
Hı hı.
Pike takım.
Bu piko takımı.
Evet, pike takımı bu şekilde.
Bakın.
Bu dantelin üstüne işlenen bir iş. Adını tam olarak bilmiyorum ama danteli örüyorsunuz. Daha sonra iplerle bu şekilde geçiyorsunuz.
Bu da kayınvalidenden galiba.
Yok, bu benim annemden.
Öyle mi? Ay anne de maharetli.
Evet, annem yaptı.
Bravo, helal olsun.
Eline sağlık.
Şu evet seccadeler efsane. Çok güzel.
Evet. Bu kayınvalidemin hediyesi. Bu annemin işlediği benim.
Ay ne kadar modern değil mi? Gri. Çok sever gelinler.
Ben çok severim. En sevdiğim renk.
Ben de çok severim.
Gelin grisi. <laughs> Çok güzel gerçekten. Şunu da gösterelim. Şu pikeyi biraz bastıralım.
Bana dün demiştin ki kendi çeyizinde hiçbir şeyin yok, emeğin yok demiştin galiba ama senin nelerin var onları merak ediyorum. Çok göremedim ama.
Ben söylediğim gibi kahve sunumunun nakışlarını işledim. Kayınvalidemle yaptığım havlu işlerim var.
Puanı kayınvalidene mi vereceğiz? Hep sen de kayınvalidem kayınvalidem diyorsun ama.
Kayınvalideme vermene gerek yok. En azından senin gibi çalışıyorum deyip de iş yapmamazlık yapmadım.
Tabii ticaretle uğraştığım için en azından bunlara vakit ayırmadım, evet.
Havlu işlerimi işledim. Ben çalışırken de bir işler yaptım. Bu arada tepsiler konuşulmuşken şöyle bir tepsimiz de var. Bunu arkadaşım bana özel olarak yaptı. Tel kırma tepsi diye geçiyor.
Evet.
Çay ikramlarımızı bu şekilde yapıyoruz.
Ay ne kadar da ağır değil mi?
Yani
Bir de bunun üstüne çaylar. Eyvah eyvah. Kol kaslarımız genişlesin.
Bursa'da yeni adetimiz şu an tel kırma tepsilerle çay ikram etmek.
Bursa'da adet bu.
Şu nedir?
Evet. Şu nedir Tuğçe'cim?
Ne güzel bir adet öğrendik. Sen biliyor musun bu adeti?
Hangisi?
Ben bilmiyordum.
Aslanım.
Sen.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Ya. Evet.
Yani çok ilgimizi bu çekti.
Yetmemiş ayakkabıya kadar tığ işi yapmışlar.
İnsan giymeye kıyamaz yani.
Şöyle kayınvalidem çok özençli olduğu için iğne oyasından, yani özençli gelin,
Özençli. Özençli. Özenli.
Özelliği.
özenli pardon.
Heh.
Yani hevesli demek istedim aslında.
O da olur.
Hevesli biri olduğu için bohça yaparken A'dan Z'ye her şeyi düşünerek yapmış.
Gerçekten hızını alamamış ayakkabıya yapmış artık.
Evet.
Vallahi billahi.
Örtüsü bu arada bunun kolyesi de var broşuyla beraber.
Takıyor musun?
Evet, takıyorum.
Oo.
Günlerimizde ya da mevlütlerde takıyoruz.
Şu detaya bak. Bizim stylingçiler bunu görmeli. Bakınız ayakkabı ve detayı da kolyesi. Yakalamış mı?
Evet.
Yakalamış. Stil sahibi.
Elbise düştü.
Hı.
O ne?
Ay bu ne? Bunu nerede giydin?
Şöyle, bu da benim aslında bohçamda kadifem, kına kıyafetim.
Kına kıyafeti galiba.
Bursa kadifesi.
Evet. Bu kadife bohçaya konuluyor, güpürü alınıyor. Kayınvalidem beni bohçama koydu. Bu çok ağır bir kıyafet olduğu için her yerde giyemiyorum. Ama o yüzden bohçamda yani çeyizimde sergilemek istedim.
Evet.
Kadifem Ümre'den geldiği için kıymetli bir kadife. O yüzden sizin de görmenizi istedim.
Bursa'nın da kadifesi güzeldir ya. Evet, çok teşekkür ederiz hayatım. Gerçekten ağır bir elbiseymiş. Hanımlar, bu iki oda dolusu çeyiz 50.000 TL'yi hak eder mi diye size sormak istiyorum.
Hak edebilir ama ben de iddialıyım.
Diyorsun.
Evet.
O zaman gününde görürüm.
Evet.
Hak eder.
Ben çeyiz hiçbir şekilde sevmiyorum. Bana çok boş geliyor ve zaten evimde hiç
Sevmiyorsun.
Bana da öyle çok
şekilde sevmiyorum.
Sevip
Gerçekten mi ya?
gereksiz kalabalık.
sevmemen önemli değil ama
Sevmiyorum.
Mesela bir dakika.
burası hak ediyor mu onu soruyoruz.
Evinde seccade yok mu güzelim?
Evimde seccade var ama çok az var.
Ha, çok az var.
Aynen.
Peki yelek giymiyor musun?
Hayır, hiçbir şekilde yelek giymiyorum. Yani çeyizimden hani hiçbir şey giymiyorum.
Niye?
Sadece lif kullanıyorum.
Allah Allah.
Sevmiyorum.
Bir rahatsızlığın var çeyize karşı böyle senin.
Hayır, sevmiyorum. Hiçbir şekilde sevmiyorum. Evimde de hiç kullanmıyorum çeyizimi.
Vallahi Zeynep, çeyizle ilgili sende bir sıkıntı var. Ben anladım. Var mı?
Biraz.
Bir ufak. Ha, tamam o zaman.
Bunu onun gününde görelim Aslı ablacığım.
Evet. Değil mi? Gününde anlatsın, merak ettik.
Benim zaten söylemiştim. Benim çeyiz konusunda bir takıntım var. İsterse 3 oda olsun. Ben hiçbir şekilde çeyiz sevmiyorum.
Bakalım hakikaten bu kadar takılmışsın çeyiz istemiyorum diye diyecek bir mazeretin var mı?
Kendine güvenmiyor olabilir.
Evet, çok güzel hakikaten parçalar var. Yapan herkesin ellerine, kollarına sağlık. Kayınvaliden masana da dokundu mu acaba? Sunum masasına.
Evet, tabii ki de dokundu. Yani
O zaman lezzetli şeyler göreceğiz gibi geliyor bana.
evet.
Evet. Masaya geçelim mi hazırsa?
Geçelim. Bursa çeyizinden sonra Bursa masamıza geçebiliriz.
Hadi buyurun. Peki, masamızdayız.